Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Keyifli de pazarlar dilerim. Bugün size brillant çiçeği ile geldim. Brillant çiçeği bir sukulent türü, çiçek türüdür. Dış mekana çok uyumludur. Kışı da geçirebilecek, soğukta yani kışı geçirebilen türlerden bir tanesi. Yani Gaziantep ikliminde eksi on beş derecelere de düşse brillant yaşamaya devam ediyor. O yüzden dış mekan bitkisi olarak büyütebileceğiniz bu tür ile tanışmanızı istedim. Çok da zahmetsiz büyüyen bir tür olduğu için çok da seveceğinizden eminim. Bu bende mesela beş senedir var. Ben beş senedir ayrılamadığım bir tür. Hani belki kaybetmiş olsaydım yine bir yerlerden mutlaka bulurdum. Ama çok şükür çok sağlam ve dayanıklı bir bitki türü olduğu için uzun süre yaşamaya devam ediyor. Evet, biraz brillantların bakımı hakkında da size bilgi vereyim. Birinci kural konum arkadaşlar. Konum her zaman için söylüyorum önemli. Önce çiçeği getirdiğinizde konumunu belirlemeniz gerekiyor. Yani iç mekan bitkisi mi, dış mekan bitkisi mi, dışarıda da işte güneş ihtiyacı var mı ya da içerideyken güneş ihtiyacı var mı gibi. Şimdi brillantın arkadaşlar dış mekan bitkisi olduğunu ilk başta söyledim. O yüzden e, balkonlarınızda, teraslarınızda büyütebileceğiniz e, dayanıklı bir türdür brillantlar. E, güneşi de sever ama çok yakıcı güneş olmamak kaydıyla gelgeç bir güneş alabileceği bir yere konumlandırabilirsiniz. E, yakıcı güneşler yapraklarını yakar. Çok uzun süreli güneşte durdurmanızı tavsiye etmem. O yüzden bir sabah güneşi ya da bir akşam güneşi alması brillantlar için yeterli olacaktır. İkinci kural sulaması arkadaşlar. Sulama e, brillantlarda sukulent türü olduğu için e, biraz daha düşük olacak. Yani yine toprağını kontrol edeceğiz. Toprağı kurumuşsa sulamasını gerçekleştireceğiz. Normalde şu yaprak bünyelerinde biraz su tuttukları için sukulent türleri e, daha az suya ihtiyaç duyabiliyorlar. Yani mümkün mertebe kontrol etmeden sulamayın. Eğer e, yaşken sulama yaparsanız kök çürümesiyle karşılaşırsınız. Zaten fazla sulamada e, şu tiyoyu da vereyim size arkadaşlar. Yaprak alt kısımlarından ya da üstlerden başlar sararmaya. E, çok sulandığının işaretidir o. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen o zaman suyunu kesiyoruz, azaltıyoruz. Sulamayı o şekilde devam ettiriyoruz. Üçüncü kural toprağı arkadaşlar. E, brillant türleri e, çok toprak seçen türler değil. Aslında sukulent türü olduğunu belirttiğim için kırmızı toprakta da gayet sağlıklı bir şekilde büyüyecek türler. E, yani hazır toprak aslında sukulent türleri e, pek sevmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bahçe toprağı onlar için daha sağlıklı. E, ben brillantlarıma yoğunluğu bahçe toprağı olan bir karışım yapıyorum. Yani mesela bir bardak Örnek veriyorum, kırmızı topraksa yarım bardak torf koyuyorum. E, çok az perlit koyuyorum ama çoğunluğu mutlaka kırmızı toprak olacak. O yüzden toprak tercihini de, e, bahçe toprağı biraz fazla olarak ayarlarsanız ve biraz da koyun gübresi de ekleyebilirsiniz vitamin açısından. Ya gayet sağlıklı bir şekilde büyüyecektir. Çoğaltılması da arkadaşlar, brillantlar sukulent türü olduğu için sukulentler biliyorsunuz yapraktan da çoğalıyor. Yine, e, bu brillantın yaprağından koparıp toprağa diktiğimizde çoğaltımını sağlarsınız. Ama dallardan da çok rahatlıkla tutan bir tür. E, bir tane dalını kesip dikebilirsiniz. Bir de brillantlar arkadaşlar dipten çok yavrularlar. Mesela bu dipten hep yavrulayarak çıkanlar bir, iki, üç, dört tane çıkmışlar bakın bende mesela. E, bunları dipten ayırma yöntemiyle de çoğaltabilirsiniz. Bir de şunu eklemek istiyorum. Brillantları ben mesela kışın dışarıda bulundurduğum için, e, kuruduğunu zannetmeyin. Bu, bunlar, e, çiçeğini geçtikten sonra kışın direkt kökten kuruyor. Doğru. Ama, e, bahar geldiğinde o diplerden tekrar yavrulamaya başlıyor. Yani korkmayın, brillantlar alt zeminden tekrar fışkıran türler. O yüzden ne yapıyoruz? Kışın dışarıda bulunduruyoruz. Yine sulamasını işte ayda bir mi istiyor, ayda bir veriyoruz ya da yirmi, on beş yirmi günde bir veriyoruz, yapıyoruz ama, e, sonra baharda tekrar yeşerdiğini görüyoruz. Korkmayın yani. Brillantınız mutlaka toprak dibinden tekrar yeşerecektir. Evet arkadaşlar, brillantlar hakkında bilgi verdim. Sulaması, toprağı, konumu, çoğaltımı. E, şöyle de size bir göstereyim. Ne kadar güzel bir, e, bitki türü olduğunu. Çiçeği de açtığında göstereceğim. Zaten çiçeğini gördüğünüzde, e, bilmeyenler için diyorum, hayran kalacaksınız. Çok sağlıklı, çok dayanıklı bir tür. Eğer bulma şansınız varsa ya da bir yerde denk gelirseniz mutlaka almanızı öneririm arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgim dahilinde de yine yardımcı olmaya çalışırım. Eğer videomu da beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın.